Ahmet Yesevi Hacı Bektaşi Veli inancındalar. Dolayısıyla Osmanlı Devleti kurulduğunda bu inanca dayalı olarak kuruldu. Ben bunu bir ara söyledim televizyonlarda, tarih konularında çok çok yayın yapan bir meşhur gazeteci benim bu sözüme takıldı ve tarihçileri çağırıyor, onlara soru soruyor, beni çürütmeye çalışıyor. Hayır, olur mu, Osmanlı hep böyleydi, Sünniydi falan filan. Kimileri de ya ne yapsın, adamı çağırmışlar, onun hatırına bir daha çağırsın diye. Evet öyle filan diyorlar. Sonunda bir yanıldı. Halil İnalcık'ı çağırdı. Halil İnalcık'la ilgili olarak dünyada, Türkiye'de değil dünyada Osmanlı tarihi konusunda yarışabilecek ikinci kişi yok. Bizim İlber'in de hocası yani. Halil İnalcık'a da hevesli hevesli sordu gazeteci. Birileri diyor ki Osmanlı başlangıçta Aleviydi. Doğru mu? Bekledi ki Halil İnalcık da yok canım, doğru değildir. Doğru dedi. Osmanlı başlangıçta Aleviydi dedi. Yani iş tamamlamış oldu ama çok basit bir sorgulamayla bu iş anlaşılır zaten.